Gelin şu aralar çok ünlü olan, <laughs> evet, çok ünlü olan sanatçımız Sezen Aksu'yu inceleyelim. Evet, şu aralar çok ünlü olan arkadaşlar, konumuz borderline narsist'i şey yapalım. Bu arada ben detaylı ve sürekli bunu paylaşıyorum. Niye? Çünkü kanalımda psikologlar da var ve araştırmacılar da var arkadaşlar. Bu yüzden hani detayına kadar bu konuyu anlatmak istiyorum. Tabii ben biliyorum bu konuları. Çok yakın arkadaşım borderline filan. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakalım narsist olaylarına. Şimdi borderline çok küçükken bir narsiste tutuluyor. Daha 5 yaşında <laughs> filan, 6 yaşlarında mahallede bir ona tutulu kalıyor arkadaşlar. Fakat bir de onun peşinde bir tane de büyük ihtimal bağımlı bir çocuk var. O sonradan evlendi gerçi. O da mesela borderline gelinlikle geziyor arkadaşlar mahallede. Kokoş ya. Gelinlikler şeyler. Diğeri damatlık giyip <laughs> geliyor filan. Evet, o çocukluk ama olsun yani, çocukluktan başlıyor bazı ipuçları. Hastalıklar. Şimdi arkadaşlar neyse, borderline'ı görmeniz lazım. Bir kokoş, makyajsız genelde olmaz. Makyaj çok sever. Ondan sonra kıyafetlerini kendi seçer. Böyle kısa kısa, miniş miniş. Sonra arkadaşlar <laughs> çok bilmiştir. Allah, bir de narsizm vardır üstüne. Arkadaşı mesela durumu iyi değildir. Onun iyidir mesela. İşte benim babamın durumu iyi. Seninkinin kötü. Narsizm görüyoruz. Aşağılama. Ya da işte okulda yanında biri oturuyordur. Çocuk saftır böyle. Çocuğu döver arkadaşlar. Yani döver derken cimcikler, sıradan atar aşağıya. Evet, o yüzden borderline'da narsizm görüyoruz. Borderline arkadaşlar hiç doğru değil yaptığınız. Çok günah bir şey. Yani günah işliyorsunuz gerçekten. Neyse. <laughs> Ondan sonra bunlar hoş şeyler değil. Sonracığıma ama bir yandan da bir sürü arkadaşı olur. Böyle görseniz mahallede herkesle konuşur eder. Hani karşıdakinin şeyi önemli değildir. Narsist ne yapar? Narsist sadece böyle kendinden büyük, genelde çok zeki olan insanlarla takılır. Borderline öyle seçmez. Zekiymiş, mekiymiş seçmez. <laughs> Herkesle kanki olur. Küçükken. Neyse. Ondan sonra borderline işte bir de dikkat eksikliği vardır. Arkadaşlar unutkandır. Bir taraftan yöneticilik <laughs> yapar. Sanki mahallenin muhtarıdır. Borderline'lara verin şeyi. Mahalle muhtarlığını yaparlar arkadaşlar.
O derece şeyler, zekiler falan. Neyse işte kendinden küçükleri kontrol eder, kendi yaşıtlarını kontrol eder. Bu da narsizm diye tahmin ediyorum. Yani liderlik, üstün zeka belirtisi ama narsizm oluyor yine. İşte oyunların hepsini o kurar. Mesela arkadaşlar <laughs> şimdi çok bilmiş gerçekten aptal. <laughs> Ondan sonra şimdi ev yapılacak. 3 odalı bir ev olacak. Bir tane salon olacak. Ama en güzel salon benim olacak. <laughs> Yani en güzel, büyük, geniş odayı o seçer arkadaşlar. Şu senin olacak. Bu öbürünün olacak. Sen mesela doğum gününde bir hediye geldi. Bunu sakın alma bak. Geçen gün <laughs> fısıldar kulağına şeyin. Ya çocuk kapıdadır, kız. Hediye verecek. Ya tamam kullanılmış ojeyi getirmiş. Okey. Ondan sonra borderline işte geçen der biz bu ojeyi sürmüştük onunla. Sakın alma. Kontrol edecek ya kendinden yaşça küçük olanı. Ondan sonra aldırtmaz. O da der ki <laughs> çocuk da der ki yok der ben almak istemiyorum bu kullanılmış der. <laughs> Çok ayıp bir şey. Sonra ne yapar biliyor musunuz? <laughs> Sonra korkar çünkü babasından korkuyor. Babası da büyük ihtimal şizofreni ya da bipolar arkadaşlar. Yani hani böyle değişik bir adam. Babasından öyle bir korkuyor ki karşıdaki çocuğun. Niye yapıyorsun? Dürtüsellik. Hemen eve gider. Odaya çekilir. Korkudan ölür. Sonra tabii ki de annesi gelir. <laughs> Senin <laughs> kızın böyle yapmış. <laughs> Neyse böyle kıpır kıpırdır arkadaşlar borderline küçükken. Allah! Şarkılar, oynamalar. Tamam herkes oynar eder de bununkisi <laughs> birazcık nasıl desek hormonlu yani. Abartılı. Mesela makyaj oyunu yapar. Makyaj oyununda bakın narsizm geliyor yine. Makyaj oyununda beni seçmediniz. Yapar, herkes onu seçer genelde. Bir kişi onu seçmez mesela. Onunla küser, konuşmaz. Ya hiç konuşmaz ya bir ay iki ay konuşmaz. Ne oldu? Beni seçmedi. Doğum günü olur. Mesela kırmızı ruj. Kırmızı ruju getirmeden gelmeyin. Ya karşıdakinin belki parası yok kardeşim. <laughs> Yani şunu demek istiyorum. Narsizm küçük yaşta borderline'da çok sık görülen bir şey. Eğer borderline biraz <clears throat> <clears throat> Ay, kendini geliştirmişse bir, yani küçük çaplı da olsa bir yani tabii o karmaşa içinde bir yere gelebildiyse bilin ki narsizmden kaynaklıdır. Bunu da unutmayalım. Fakat tedaviyle narsizm ve histriyoniklik azaldıkça hedefler gidiyor. Yani tamam, bir de kimlik eksikliği var, kimlik belirsizliği. Bunun da etkisi olsa da narsizm gittiği için artık başarıyı çok düşünmemeye başlıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu kötü bir şey oluyor aslında bence. Keşke o narsizm <laughs> kalsaydı. Başka narsizmler de görülür. Mesela arkadaşlar <laughs> lisede atıyorum işte antisosyaller çevresinde olur filan. Kurallara aykırı işte ya da çok hani cinsellik yaşarlar filan. Borderline onları dışlar. Onlarla olmak istemez. Bu sefer antisosyaller buna kin besler arkadaşlar. Fakat tabii şanslıysa annesi korur. Çünkü zarar verirler borderline'a. Korursa sorun olmaz. Ama dediğimiz gibi bir narsizm burada da görüyoruz. Yani ben farklıyım sizden duruşu. Üniversitede de bu görünüyor mu? Görülüyor mu? Arkadaşlar şöyle görülüyor. Gene orada da çok arkadaş yapmaz. İşte bir tane arkadaş yapar. Kimseyle konuşmaz. Çok soğuk durur. Ama içine girince tam tersi bir şey vardır. Cana yakın filan. Yani tedavi oluyorsa eğer çok iyi arkadaşlıklar böyle filan ama ilerlememiş bir boyut diyelim. Sonra tedavi olmazsa ilerliyor artık. Narsizm büyüyor işte. Ben dünyanın en büyüğüm, en zekisiyim, en akıllısıyım, en güzeliyim. Herkes aptaldır, gerizekalıdır ya da antisosyallik de ekleniyor. Bu yüzden deniliyor ya narsistlikten daha kötü diye, katılıyorum. Borderline narsistlikten daha kötü arkadaşlar. Çok daha karmaşık. Sonra işte antisosyallik ekleniyor. Kurallara uymamak, hukuk kurallarına, birçok şeyi işte anlık öfkeyle yapmak. Aslında sağ beyinleri arkadaşlar bunların çok az çalışıyor. <laughs> Yani ne demek bu? Dürtüsellik var, düşünmeden hareket etmek, işte filan filan. Bu arada Nevzat Tarhan söyledi, oradan biliyorum. Sağ beyin gidik bunlar da yani. Salaklar herhalde, bilmiyorum. Ondan sonra neyse işte <laughs> Bu arada ben kendi, yani uzman psikoloğa sordum bunu. Yani dedim işte çok zeki yazıyor her yerde borderline falan. Acaba böyle mi gerçekten? O da dedi ki şey dedi, problem çözme yeteneği bilmem ne bir şeyler iyiymiş. Sonra tekrar soruyor bu arada. Ha, ben tekrar sordum işte. Sonra dedi ki işte şey dedi, aptal olsa borderline dedi. Çünkü aptalım diyor ya borderline. Aptal olsa dedi o kadar erkeği <laughs> yönetemez. Sürekli proje plan yapamaz. Sonra üçüncü sordum. Şey dedi. Dedim ki hani <clears throat> böyle böyle şey dedi, uzmanlar tarafından kanıtlı zeki oldukları falan dedi. Ama şunu unutmayın, borderline size, burada uzmanlara söylüyorum, sürekli psikologlar sürekli soruyorsa bilin ki orada narsist bir borderline vardır. Yani artık ilk okudu ya çok zeki diye. Artık onu her yerde okur okur sonra narsistliği büyür. Yani işte aa ben vay be çok zekiymişim, en iyi benim, muhteşemim. Daha da büyür arkadaşlar. O yüzden orada Cumhur Avcı'yla ben gittim. O şey yaptı mesela narsizmi önlemek için. Mesela dedi ki işe bak dedi, işe hemen aldırılıyor. Hani aldırıyorsun kendini, hani birçok iş buluyorsun gibi en sonunda. Sonra ben dedim ki yani herkes zeki öyle mi dedim. Evet herkes zeki dedi. Yani oradan <clears throat> borderline'a narsistliğine lütfen hani anlatıyor anlamıyor. <laughs> Çünkü niye narsistlik büyük? O yüzden buna dikkat edin. Size bu şekilde geliyorsa soruyla narsistliği ön planda. Yani bilin ki arka planda kendine çok büyük bir hezeyanda. Tabii narsistler her zaman böyle arkadaşlar, kendini büyük görüyor filan. Borderline diğer yapısı var. Gerçi bu tedavi edilmezse sanki bayağı uzun sürüyor gibi bu durum. Arkadaşlar borderline zaten maalesef narsisttir aynı <laughs> zamanda. Maalesef. Tabii bu tedaviyle gidiyor arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Başka ne anlatıyordum? İşte narsistlikten bahsediyorduk. İkinci videoda bahsedeceğiz.